Köftesi çok arkada kalmıyor mu? Onu bu tarafa alsak.
Şimdi gel, güzel de şimdi gel, vay de şimdi gel, vay gel, vay. Hele hele ilahi, saçını kim ördü, kim gördü, hele.
Yıkılsın böyle bağlar, aman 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 aman. Kimin daldım güllere, sen düşürdün beni dilden dillere. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile.
Başkan buraya gelecek.
Devam devam. Şefim.
Şanlıurfa kadim bir şehir, tarihin sıfır noktası ve Şanlıurfa acının en tatlısıyla anılan bir şehir.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım.
İsot anahtarları. İsotları şey için, dolmalık pide için ayırırlar. Evet, isot reçeli yapıyorsunuz. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Nasıl severek yapıyorsunuz?
Tabii ki de.
İsot gözlemesi başkanım.
Oo, isot gözlemesi yoktu aslında, bunu ısmarlamışız.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin, sağ olun.
Allah razı olsun.
Oo.
Bunu evde mi yapmışlar?
Evet.
Ev yapımı, ev yapımı.
Köftesini ekledik. O da çok ilgi görüyor.
İyi yapmışsınız. Ayak köftesi aslında çok önemli.
Urfa'nın yöresel bir yemeği.
Et de yok ya.
Et yok.
Geç, bu ayak köftesiyle çay o kadar güzel oluyor ki.
beş bin tane bugün dağıttık başkanım aya köftesi.
Maşallah.
Çok ilgi gördü.
Bu e, isot lezzetli ama Urfa'nın hanımlarının elinin de ayrı bir lezzet kattığını da söylemiş olalım. Evet. Aslına bakıyorsunuz ki her şeye bir ruh veren var. Ee, Şanlıurfa'nın yemeklerine de ruh veren iki tane önemli ürün var. Bunlardan biri isot, bir diğeri ise sade yağ. Bugün Isot Gastro Show'u arkadaşlar yaptılar. Ee, birbirinden lezzetli isot yemeklerini sundular. Efendim bu tabii ki sadece Urfa'da değil, artık Türkiye'de birçok ilde Şanlıurfa isotu var ve Şanlıurfa isotu dışarıya ihraç edilmeye başlandı. Aslına bakarsan çiğ köftenin esas lezzetini veren isot ve birçok yemeğinde temelinde isot var. Ee, netice itibariyle bugün baktığımızda arkadaşlarımız birçok çeşit yemeği yapmışlar ama hiç beklenmedik bir iş daha yapmışlar. Böyle bir tane isotlu kek. Isotlu kek yapmışlar. Sonra da isotlu ayva tatlısı yapmışlar. Efendim şunu söylemek istiyorlar. Isot tatlılara da lezzet veriyor. Biz şu iddiayla çıkmıştık tabii Urfa'da. Dünyanın en tatlı isotu, en lezzetli isotu Şanlıurfa'da demiştik. E şimdi bunu tatlıya koyunca zaten en tatlı isotu olmuş oldu. Ayva tatlısına koymuşuz, keke koymuşuz, diğer yiyeceklere koymuşuz. E böylelikle de isodun tatlımıza kadar girdiğini gördük. Tabii bazı yerlerde böyle oluyor. Bir ürün çok sevilince artık o ürün her çeşidini yapıyorlar. E, Karadeniz'de bakıyorsun ki hamsinin de bu çeşit türlerini yapmışlar. Orada hamsi neyse burada da isot o. E, tabii ki Urfa'da isoda ayrı bir önem verilir. Bir komşu bir komşuya kendi kuruttuğu isodu vermek dahi istemez. Nedir? Efendim benden altın isteme, isot istemedir. Veyahut da isot ne yapılır? İlk önce çiğ köftede denenir. Eğer o isot güzel olmuşsa, çiğ köfte güzel olmuşsa, isot çiğ köfteyi de güzel eder. Efendim Şanlıurfa'nın e, biliyoruz ki mide, isodunun mideye de çok iyi geldiği, e, bunu ifade edenler var. Yine bazen bir çiğ köfte yenildiğinde şunu söyleyenler var. Efendim bu Urfa isodu değil herhalde diyorlar. Çünkü Urfa isodu hiç midemize dokunmaz diyorlar. E, bugün damlarda çokça isot kurulduğu bir mevsimdeyiz. E, ve netice itibariyle esas özellik itibariyle isot çiğ köftede, daha sonra da diğer ürünlerimizde e, var olmakta.
E, hayatımızda e, çok önemli. Neden? Sıra gecelerimizin de baş yemeği isottur, çiğ köftedir. Çiğ köfte de isottan, Urfa isotundan yapılır. Görüyorsun, sosyal hayatı bile etkileyen bir durum var isot.
Bu kana kınadır, etrafı Kerbeladır. Ölüm Allah emri, ayrılık ne beladır. Ölüm Allah emri, ayrılık ne beladır. Haydi haydi. Apar verir vur, apar verir vur, zülfüne kemene vur, zülfüne kemene vur fadana. Beni felek vuruptu, beni felek vuruptu, esirge.